Merhabalar sayın takipçilerim. Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün de güzel bir tarifle geldim. E, kete tarifi vereceğim bugün sizlere. Gerçekten mükemmel bir kete tarifi. Öncelikle hamurumu yoğurdum. Bu kısımları e, sizlere pas geçtim. Çünkü sıkılmayın diye. Sadece un, su, tuzla mükemmel bir e, tarifim var. Kete tarifim. Sonuna kadar izlerseniz videomu e, nasıl yaptığımdan haberdar olursunuz. Şöyle yumuşak, yumuşak, şöyle elastik, ele yapışmayan bir hamur yoğurdum. Hamurumu sadece un, su, tuzla yoğurdum. Bir buçuk su bardağı su, bir tatlı kaşığı tuz, e, aldığı kadar unla böyle şöyle yumuşacık bir hamur yoğurdum. Şimdi hamurumuzu iki parçaya böleceğiz. Sadece iki bezeden şahane bir tarifim var sizlere. Şöyle hamurumu ikiye bölüyorum. Hamurumuzu bir yoğurduktan sonra bir on dakika dinlendirdim. Şöyle iki tane beze alacağım. Sadece iki bezeden ketelerimizi yapacağız. Eğer siz daha fazla yapmak isterseniz miktarını çoğaltabilirsiniz. Şöyle iki bezemi kenara birini koydum. Şöyle bezelerimi de bir beş dakika dinlendireceğim. Daha sonra açmaya başlayacağım. Şöyle tavamın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ aldım. Şöyle bir, iki, şöyle üç yemek kaşığı unu iyice ocakta rengi dönene kadar kavuracağım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk yaptığım bezeden açmaya başlıyorum. Şöyle altına biraz un serptiriyorum. Birazcık da üstüne hamurumuzu büyütebildiğimiz kadar, açabildiğimiz kadar açacağız. Bu arada kanalıma abone olursanız, desteklerseniz çok sevinirim. Ufacık da olsa bir beğeni, bir emoji bırakın. Yorumlarınızı da esirgemeyin arkadaşlar. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu kadar kolay yapımı, iki bezeden şahane bir tarif arkadaşlar.
Bir kez, bir sefer yaptığınızda sürekli yapmak isteyeceğiniz harika bir tarif. Şöyle biraz daha un serptiriyorum. İlk etapta ununu esirgemeyelim. Daha sonrasında fazla un dökmeyelim. Büyütebildiğimiz kadar büyütelim. Gayet güzel bir şekilde açılıyor. Sadece un, su, tuzla ekonomik şahane bir kete tarifi. Şöyle kocaman bir hamur açtık. Yufkamızı açabildiğimiz kadar büyüttük. Neredeyse masamızın boyuna kapladı. Şöyle ununu azalttık son etaplarda. Şöyle mükemmel bir büyüklükte açtık arkadaşlar. Şöyle masamıza serelim. Yağımızı şöyle eritmeden ister tereyağı ister margarin istediğinizi sürebilirsiniz. Ben şöyle tereyağı süreceğim. Şöyle yağınız da yumuşak olsun ki sürmeye kolay olsun. Daha önceden dolabınızdan çıkarıp hazır edebilirsiniz. Sonuca bayılacaksınız. Tek kelimeyle muhteşem bir kete tarifi. Şöyle her yerine gelecek şekilde yağımızı şöyle iyice serelim. Böyle karışık sürüyorum. Biraz margarin, biraz tereyağı. Siz de dilediğiniz gibi sürebilirsiniz. Her yerine gelecek şekilde yağımı sürdüm. Şöyle ucundan tutuyorum. Orta yerde birleştireceğim. Şu şekil yapalım. Tekrar bu kısımlara da yağ sürelim. Yağınızı önceden çıkarırsanız daha rahat sürersiniz. Ben biraz geç kaldım yağ dolaptan çıkartmak için. Zorlanıyorum. Şöyle her tarafına gelecek şekilde sürelim.
Diğer ucunu da sürdükten sonra şu şekil yapalım. Şöyle üstüne atalım. Şu kısmını da tekrar yağ sürelim. Diğer ucundan tutalım. Şu şekil yaptıktan sonra şöyle e, dinlenme bırakalım. Biz diğer hamurumuzu e, açmaya devam edelim. Bu arada bu dinlensin. İlk yaptığımız ketemizden açmaya başlayalım. Şöyle elimizle biraz şöyle açmaya çalışalım. Dikdörtgen olacak şekilde hamurumuzu açalım. İsterseniz bu kısımları merdane ile de açabilirsiniz. Nasıl güzel kabarıyor. Şöyle arada ters çevirelim. Her tarafı eşit bir şekilde açılmasını sağlayalım. Hamurumuzu mümkün olduğu kadar dikdörtgen açmaya çalışalım. Hamurumu dikdörtgen olacak şekilde açtım. Şimdi kavurmuş olduğumuz e, unumuzu şu rengi alacak. Ocakta bu rengi alana kadar kavuralım. Kavurmuş olduğumuz unu ketemizin üzerine sürelim. Şöyle her yerine gelecek şekilde sürelim. Mükemmel bir tarif, sonuç harika. Şöyle her yerine gelecek şekilde kavrulmuş unumu sürüyorum.
Şimdi hamurumu şöyle geniş tarafından olacak şekilde şöyle yuvarlaya yine başa kadar gideceğim. İlk hamurumuz hazır. Şimdi diğerini de yapalım. Dinlenirken diğerini de hazırlayalım. Şimdi e, hazırlamış olduğumuz ketemizi şöyle şu e, dört parmak aralıklığında keselim. Böyle göz kararı da kesebilirsiniz. Kesmiş olduğumuz hamurlarımızı şu şekil tutalım. Şöyle üstten bastıralım. Elimizle şöyle hafif açmaya çalışalım. Bu kadar kolay, şahane bir lezzet. Bu şekil hepsini hazırlayalım. Yağlamış olduğum fırın tepsisine hepsini diziyorum. Bu şekil hepsini diziyorum. Bu kadar açmamız yeterlidir. Ketelerimin hepsi bitti. Şöyle bir tepsi ketem çıktı. Vermiş olduğum ölçüden daha fazla yapmak isterseniz miktarını çoğaltabilirsiniz. Şöyle ben elime birazcık yağ döküp şöyle üzerlerine süreceğim. Hiç yumurta falan sürmek istemiyorum. Ee, siz dilerseniz yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Zaten yağlı olduğu için e, üzerine birazcık da yağ sürüp fırına göndereceğim. Aynen bu şekil yeterlidir.
Şöyle üzerine birazcık susam serpiyorum. Şöyle birazcık da çörek otu. Hem susam hem çörek otu harika bir görüntü ve lezzet olacak. Dilediğiniz gibi üzerine süsleyebilirsiniz. Şahane ketelerimi iki yüz derece fırına veriyorum. Altı üstü nar gibi kızarana kadar pişireceğim. Sunumda görüşürüz. Ketelerimiz fırından çıktı. Gerçekten çıtır çıtır harika olmuşlar. Böyle muhteşem çıtır çıtır ketelerimiz servise hazır. Gerçekten muhteşem oldu. Şöyle sizlere kıvamını da göstereyim. Böyle kat kat tel tel ayrılan nefis bir kete. Gerçekten muhteşem bir lezzet. Deneyeceklere, yapıp yiyeceklere afiyet şifa olsun. Çıtırtıyı duyuyorsunuz arkadaşlar. Nefis bir lezzet, yapıp yiyeceklere, deneyeceklere afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.